Beylikdüzü'ndeki gençler ve yetişkinler için güzel bir aktivite.
Belediyemizin birçok etkinliği var zaten. Murat Başkanımızı da gençler olarak, lise öğrencileri olarak çok başarılı buluyoruz.
Çok keyif aldım, çok güzel, çok eğlendim.
Çeri domates aldım. Köy biberi ve e, kilis biberi aldım.
Çengelköy alabilirim.
En iyi verimi üçüncü seneden sonra almaya başlarsınız.
Öyle mi?
Ata tohumu oraya alışır. Hani gen aktarımı olduğu için tohumlarda.
E peki toprağa atacağım ben bunu. Sonra ne yapacağım?
Önce evde fideleyeceksiniz.